Evet Göktuğ Bey. Motor hakkında yorumlarınız nedir? Honda C B iki yüz elli R geliyor şu an.
Sesim geliyor mu ki? Ee, yarram.
Şimdi ben ne soracağım ki sana?
Ben soracağım, ben konuşacağım.
ChatGPT'den <laughs> ChatGPT'ye sorak Honda C B iki yüz elli R'dan.
Hı? Ben yok, hiçbir şey anlatmayacağız.
Telefonu şuraya koyak.
Ha?
Şuraya koyak telefonu oradan.
Hiç gerek yok, hiç bakmayacağız. <laughs> Gerek yok. Başlatmışsın oğlum.
He. Boş ver o. Editliyor musun? Editliyor musun?
Küfür etmeyiciler var. Ben küfür ediyorum zaten. Böyle liseli gibi gözüktüğüme bakmayın. on yaşındayım, yirmi beş yaşındayım. Yine çok büyük yaş değil de saç sakal yok ki, on yedi yaşında gibi gözükmeyelim. Ehliyet var. A ehliyetimiz var ikimizin de. Zaten o geçen ay aldı, ben de bu ay.
Beni anlatma, kendini anlat.
Oğlum benim neyimi anlatayım lan işte sanki. Motorda bu işte.
Motosikleti anlatır mısın?
Niye mesela bunu tercih ettim onu söyleyeyim.
Bunun markası ne bu motorun?
Honda e, C B iki yüz elli R iki bin yirmi iki model.
Hangi model?
E, niye tercih ettim? Şimdi bakıyorum ben R K S K Lite alacaktım. elli bin lira, kırk bin lira ucuz diye. Yani fiyatı elli bin lira ucuz diye alacaktım.
Ee, iki bin yirmi üç Nisan ayı için geçer bu fiyatlar.
Sonra öğrenince baktım. Ne? Ha, bilmiyorum. <laughs> Geç bakmadım bir aydır. elli beş altmış ayda olmuştur. Gerçi zam gelmedi. Herkes bin lira bin lira indiriyor fiyatları da. Biz neyin muhabbeti ediyoruz? Hemen YouTuber olmuşuz amına koyayım. Ağza bak. Altın elbiseli adam diyor sikeyim senin yapacağım videoyu diyor şimdi içinde. Allah'ım yarabbim. Neyse. E, baktım ucuz da A B S yok, bir bok yok. A B S olan modeller de var. Sıfır, ne bileyim R K S'nin sıfır modelleri var. İşte C F Moto'nun ucuzları var. Mondial'in var. Tiplerini sevmedim. Şimdi almışken, para vermişken güzel bir şey de olsun. Estetik de önemli yani. Onu bir baktım ya şey alacaktım. Ne, Husqvarna Svartpilen iki yüz elli alacaktım.
Ya da C F
Ha, onun fiyatı da kaç para biliyor musun? Husqvarna Svartpilen yüz yirmi beş bin lira. İkinci eli doksan yüz bin lira ama satılmıyor ve parçası sıkıntılıymış. Yani pahalıymış. C F Moto C L X iki yüz elli vardı. O, onu da vazgeçtim. Çünkü par Instagram'a gir abi, C F Moto gördüğün herhangi bir video, parça yok, parça yok. Lan ne parçaymış birader?
Mobbing yapıyorlar.
Parça yok ha. Bilmiyorum kaçında mesela motor var ama yazanlar gerçek hikaye yazanlar var. Demiş adam kaza yaptım. İşte altı aya parça geldi. Amına koyayım zaten ben yazın binmek için alıyorum. Yani araba var, süreriz müreriz, kışın metrobüse gideriz. Biz zevkini alıyoruz. E bir de altı ay parça bekleyeceğiz. Ne yapacağım anasını? B M X sürüyorduk biz hareket bisikleti. Onunla geliriz o zaman yine sahile yani parça bekleyeceksek. Bir de doksan bin lira şimdi söyleyeceğim. Neyse ama kaliteli motordu yani. İşte parça sıkıntısı var mı yok mu bilmiyorum abi. Ben motor sürmedim ki veya benim yok. Olanlar yoruma yazar şimdi. Olmayanlar da yazmasın bari. <laughs> Dominar var.
Peki
Dominar'ın tipini sevmedim diye. Ama şimdi hoşuma gidiyor. Dominar dört zaten öyle zevkine. Kendimize kayıt olsun diye yani böyle yorumlarda şimdi bazı yorumlarda yazıyor. Sanki bin kişi yazdı, üç kişi yazmış. Biri demiş geçen video niye kornaya basıyorsun her baktığına?
Basıyoruz ama canımız istiyor. Araba görmüyor, basıyor işte. Bir şey olmuyor, basıyor. Biraz haklılık payı var da yapacak bir şey yok abi. Canınla sürüyorsun yani. Basacaksın kornaya, yapacak bir şey yok. Bir de şimdi bak, doğru bu videoda ben doğru bir şey anlatmaya çalışmıyorum zaten. Götümden sallıyorum her şeyi. Benim şeyim bu. Şimdi motor altı vites mesela. Tamam işte şanzımanı bilmiyorum inan. Yani eskisiyle yenisiyle farkını inan bilmiyorum. <laughs> Diğer bu çeken videolara bakın, yüz elli iki yüz bin izlenmiş videoya bak abi. Benim ben bilmem. İşte debriyajı var. E, kaydırmalı debriyajı var mesela. E, hiç bilmiyorum.
Kaydırmalı debriyaj nedir?
İnan bilmiyorum. Tek şeyi biliyorum bak. E, kaydırmalı debriyajda vites düşürürken mi arttırırken mi arka lastiği kilitlemiyor, o kadar, tamam mı? Güvenlik önlemi yani amatörler için güzel. Ee, hani vites atmayı falan Allah'a çok şükür az çok bildiğimiz için o konuda belki kaydırmalı olmasa da sıkıntı yaşamayacaktık. Önemli bir şeydir. Adamlar eklemiş. Zaten özellik listesine bakıyorum amına koyayım. Ne var biliyor musun? Siteye giriyorum, utanıyorum ya. L C D panel, Allah razı olsun. Şey diyor, vites göstergesi diyor Honda'da. Çünkü bir öncekinde yok bunun, biliyor musun? Ha, vites göstergesi şöyle. Ben o yüzden aldım ya bunu zaten. Vites göstergesi yok, hararet göstergesi var. Hani bilmiyorum, arabada bile önemli. Otomatik araba kullanırken bile ben bakıyorum. altıncı viteste mi, yedinci o tuş hoşuma gidiyor. Bunda yok amına koyayım lan. Bu yeni özellik eklemiş, diyor ki vites göstergesi var. Boşuna elli bin lira fazla para verdik amına koyayım motoruna. Vites göstergesi var. Buraları keseriz. Buralar çok hoş oldu. Neyse, hızlandır Selam.
Bu motor kaç C C?
iki yüz kırk dokuz nokta dokuz C C. iki yüz elli C C diye geçiyor.
Kaç beygir?
Unuttum vallahi kaç, on sekiz beygir miydi?
on sekizden fazladır.
on sekizden fazlaysa fazladır. otuz beygir amına koyayım.
on sekiz artı Göktuğ diyebilir miyiz?
Salla. on sekiz artı işte ne kadar basarsan. Ben daha seksen, sekseni geçmedim ha bunda.
Ha, bu motorun top speed'i nedir?
Yakıt deposuna baktım.
Top speed'i nedir?
Top speed sen yaptın işte. Kaç, yüz altmış küsür mü?
yüz elli sekiz.
yüz elli sekiz.
Rüzgarlı havada.
Şimdi mesela şu var ya, rodaj.
Bir de yokuş aşağı ama.
He, biz bir de ikinci el aldık bunu. İşte o video var. Video olması önemli değil. Çok izleyeceğiniz bir şey yok orada. İkinci el aldık. İşte rodaj muhabbeti varmış ya. Rodajı iyi yaparsan motor açık oluyormuş. Bilmiyorum onu. Doğru mu yanlış mı, götten uydurma ama. Mesela adam eğer gerçekse, adam kötü yaptıysa en fazla yüz altmış gidiyormuş. İşte yüz elli sekiz gidiyormuş. Başka da gitmiyordur yani.
Yokuş aşağı gidiyor ama. Düz yolda yüz kırk beş yüz elli arası.
Ha, e, yok şaş, ha, bilmiyorum o zaman.
Rüzgar yoksa. <laughs> Bayır aşağı iyi.
O zaman işler karışır. Bayır aşağı hepsi gider ha. İbreyi hareket ettirir. İşte elektronik paneli var. Ee, düz vites işte, başka ne? Başka da bir özel ya illa var tabii, mühendislik şeyleri var da benim öyle bir bilgim yok. Zaten bizim sunmaya <laughs> çalıştığımız şey bu değil. Mesela alırken neleri tercih ettik ediyorum. Niye bunu? İşte güvenli, Honda bir marka diye, ama sırf marka diye de değil. Şimdi az bilgimle diğerlerinden bakıyorum. Adam diyor ki bunu al, güvenli diyor işte. Kaydırmalı debriyaj var. A B S ön arka var. Frenleri çok önemli. Mesela Husqvarna Svartpilen'in fren mesafesi bundan daha iyiymiş. Yani o bir video var sadece ona kaynaklı. Kullananlar da öyle diyor. Husqvarna Svartpilen'in frenleri çok iyiydi mesela. Ee, kısa mesafede duruyor. Ee, onda da A B S var ön arka.
Mesela onu bir tercih etmiştim. Güvenli olsun. Sonra fiyat karşılaştırması baktım. Bir de satılıyor mu satılmıyor mu? Çok zor satarım ben onu alsam. O yüzden Honda'ya yöneldik. Honda'da dedik ki iki bin on sekiz model on yirmi kilometre işte yüz bin lira yüz yirmi bin lira mesela amına yüz yüz yirmi bin lira mı vermek yoksa sıfırına işte yüz kırk yüz elli bin arası bir fiyat mı vermek diye düşündük. Sonra bunu bulduk. Zaten fiyatı söyledik mi bir önceki videoda?
Yok.
O zaman bayi fiyatını aldık diyoruz. Tabii demiyoruz. yüz kırk yüz kırk beş bin lira civarı bir fiyata aldık bunu yani. Zar zor bulduk işte. Kusuru da yani gönde gösteremiyorum burayı.
Ben göstereceğim.
Yan yatması yok dendi de işte kesin yatmamıştır yani ya.
Kesin.
Kesin ona eminim çünkü hani şöyle bir çizgi var mesela.
Yan yatan motor yoktur.
Bayi fiyatından yüksek Türkiye'de motor, ikinci el motor alıyorsun. İşte böyle kusurlara katlamak zorundasın. Şurada şöyle yan yatmayan bir hasar var. E şurada da mesela hani yan yatmamış ya. Belki bu trafikte olmuş küçük ama hani bu taraf rakipleri var. İşte C F Moto var. Parça yok diyorlar. Dominar var. Aslında çok güven verdi. Tipini de beğendim. Hele dört yüzde ama dedim ki aynı fiyata Honda iki yüz elli alayım daha iyi. Yani bütçeme çıkacaksam Honda alayım dedim. Ee, C F Moto parça yok dedik. R K S güven vermedi. Ee, R K S K-Lite var. Cruiser model elli bin lira ama A B S yok, bir şey yok. Alsam elimde patlar diye düşündüm, almadım. Neyse öyle borç harç para buldum falan filan. Bunu almaya karar verdik. Ee, işte ikinci el piyasasını biliyorsunuz. Tercih ettim abi. Honda bir kere marka hı falan diye değil. E cidden frenleri işte gü-, bir güven veriyor, anladın mı? Bir kez ben alacağım çünkü buna bilmem kaç para para vereceğiz, tamam mı? Para da havadan gelmiyor. Bir para veriyoruz, iyi karar vermek lazım. Bir ay bakındık işte. Yok sahibinden o ilana bak, bayiye gelmiş mi, on tane bayi ara. Instagram yorumlarında işte biri şey demiş, Alanya bayisine sıfır geldi. Orayı aradım diyor, yok öyle bir şey, biz kimseye satmadık mesela gibi şeyler var. E mesela R K S'ye baktım. R K S K-Lite tipini aşırı beğendim. Ee, ama tabii şimdi fiyat farkından dolayı belli şeyler çıkıyor. A B S'si yok. Mesela A B S'si olsa onu tercih ederiz. Gülme oğlum yeter lan.
Motor anlat.
Lan motoru ne anlatayım? Ben genel motor al, hani motor alacakları da.
A B S'si var.
Abi motoru anlattık. Ön arkada A B S var. Güvenli bir sürüş sağlıyor.
Tekerlekleri var.
Tekerleği var yani. Mesela şu çok kötü bir şey. Bunu değiştireceğiz ama sanki bunu alta takarsak muayenen geçmiyor mu ne?
Ha, evet.
Facebook'ta öyle bir yalan kolpa duydum, bilmiyorum. Estetik olarak şunu inşallah hiç kaza yapmam ama olur da bir acemilik yapıp şunu kırarsam o alt işte şu yandan plakalıya falan geçeriz. Abi bu böyle yani, bu motor biz o size onu yüksek kalite bilgiyi veremeyiz. Sitesinde daha çok şey yazıyor. İşte beygiri bile söyleyemiyoruz. on nokta iki litre benzin alıyor. Geçen gün iki tıktı.
Ne kadar yakıyor yüz kilometrede?
yüz otuz lira. Kardeşim yüz kilometre hiç gitmedim ki, ne bileyim. Sen gittin. Ya işte üç litre yakıyormuş en az da.
üç buçuk dört arası yakmış üç.
dört. E adam da diyor bana ben Edirne'ye gidiyorum iki buçuk litre yakıyor falan dedi.
Basarak.
Bilmiyorum, garip iş yani.
Ya bakın internetten bir sürü video var işte abi. Biz genel muhabbet öyle boş yapıyoruz. Mesela asıl şey önemli. Şimdi motorda hadi bunu tercih ettim. Ya adam motora başladı da donla mı binsin? Parmak arası terlikle mi binsin?
Dur, ondan önce boyun kaç?
Boyum bir seksen. Bak bunu oturayım, sen bunu tut o zaman. Ha, boyu bak harbi insan merak ediyor. Honda'nın sitesinde bir altmış beş, bir altmış boyunda bir kadının bindiği fotoğraf var. Bir de bir yetmiş beş erkeğin var. Abi yani küçük gözüküyor motor da. Hani şöyle oluyor. Şimdi beyaz çorap giymişim kro gibi ama moda gibi bir şey sayın işte gençler arasında. Hani bir seksen bir, bir seksen iki falan.
Boyun ne kadar? bir seksen mi?
Hani dik oturmak gerekiyor ama benim kamburum var. Giderken şöyle gözüküyor yani, bilmiyorum nasıl gözüküyor.
Tam ayağın yere değiyor yani.
Tam değiyor. Yani motor düz şu an. Sol ayağım şu, sağ ayağım bilerek havada şu an şey yerde. Hani giderken böyle bir sürüş pozisyonu var. İşte aynaları kendine göre ayarlayacağım, ayarlayacağım. Güzel yani. İşte aynalar e, trafikte sürüşte çarpıyormuş araçlara. Büyük olduğu için bir de şey gidonun üstünde aynaları çarpıyormuş. Onları belki değiştiririz. Bilmiyorum ne yaparız da. Öyle bir ha, bir de bir yetmiş boylu arkadaş denesin.
Bir in bir de ben göstereyim bir yetmiş benim boyumda.
Devirdi. Onda mesela yine ha, yatırsam motoru ayağın tam değiyor da motor dikken herhalde şey oluyor.
Şu şekil. Şu şekil.
Hı hı.
Yani tam değiyor gibi. Yani rahatsız etmiyor.
Motor bir de yüz elli beş kilo sanırsam veya yüz kırk beş. O yüzden kolay taşınıyor. Şimdi bunun çapırı var. Kaç kilo?
iki yüz elli.
iki yüz elli kilo.
Kural.
Ee, işte Suzuki V L sekiz yüz iki bin dört model.
Kameranın önünde durma da.
Şimdi ben onu taşıyamadım yani. Hani ben onunla zor idare ettim.
Biraz daha geri git.
Ama bu daha kolay taşınıyor. Yani e, tabii yüz kilo fark var neredeyse. Boy kısa olsa da.
Gidiyorsun tut.
Hı?
Gidiyorsun tut.
Tutayım. Mesela bunda böyle gözüküyor ama bacağını bir yapıştır bakayım. Ha, tamam. Onda da böyle gözüküyor. bir yetmiş boyundaki birinde de böyle gözüküyor işte.
Bu. Tam ayağım yere değiyor.
He. Aynen.
Ama bu yer biraz zemin iyi değil.
Ya mesela bir de şunu söyleyeyim boyla ilgili. Benim aldığım kişi boyu yetmediği için satıyordu zaten.
bir altmıştı galiba.
Ha, bir altmış, bir altmış beş Doblocu bir abiydi işte Tuncay abi. O da şey işte Forza'nın yenisini falan bekliyormuş. Bulamamış. O yüzden bunu almış. Şimdi bunu sattı. Forza bulursa alacak bakalım.
Motorun arkasına geçelim.
Scooter alacak yani. O yüzden sattı diyor da falan ne bileyim niye sattı bilmiyorum. İyi birisiydi yani. Biz memnun kaldık. Dediği dışında zaten bir şey çıkmadı. Uzun kullandı. Zaten göreceğiz. iki bin dört yüz kilometrede aldık. Şimdi işte iki bin sekiz yüz belki olmuştur yani. Öyle. Bir de genel şimdi şey işte vites geçişi güzel.
Vites geçişi nasıl? Rahat mı?
Bir de ben işte bazen dalıyorum. Unutuyorum arabadaki gibi veya böyle dalıyorum işte. Yani trafikte tam alışık olmadığım için şimdi motora. Bağırtıyorum arada. İşte bazen vites, vites düşürken hata yapmıyorum da çünkü şey düşürüp gazlamıyorum tekrar. Hep debriyaj, yarım debriyaj falan kullanıyorum. Herhalde amatörken öyle kullanmak gerek zaten. Ee, Mesela hiçbir sıkıntı yaşamadım. Herhalde başka bir motor olsa böyle gırç gurç ses gelirdi, bilmiyorum. Ama daha iyi öğrenip hani zar olabildiğince zarar vermemeye çalışacağım bunun <laughs> şanzıman sistemine. Elimizde kalır abi, şimdi adam yapmış diye ben hard değerini bilmeden kullanırsam illa zarar veririz. Şimdi bak motorda bunu tercih ettik. İşte Honda kalitesi diye, freni iyi diye, şanzımanı iyi diye mesela o da önemli. İşte freni iyi, şanzımanı iyi, gazlaması iyi. E, tipi hoşuma gitti biraz. Mesela rengini sevmedim. Aslında eski modellerde şunlar gri ya veya bura kırmızı. Mesela bunu griye kaplatırım veya başka böyle beğendiğim mor renge falan kaplatırım. Belki sırf o parçaları. Öyle bir dizayn yaparız yalandan. E mesela baş, işte bunu tercih ettik. Tamam, bunu aldık. Kaç paraysa ayırdın. İstediğim marka. Mesela R K S K-Lite aşırı beğeniyorum tipi. Onu alabilirdim. İşte A B S yok diye beşinciye söylüyoruz bu arada. <laughs> Çünkü oraları keseceğiz büyük ihtimal. Mesela R K S K-Lite onu beğeniyordum. Cruiser stilinde. Güzeldi. C F Moto C L X iki yüz elli vardı. Cafe Racer gibi. Mesela bu da Cafe Racer'mış ama Neo, işte Neo dediği New, New Cafe Racer, Sport Naked, Zarturt Bokluk yapmışlar. Uzun model.
Naked tarzı bir motor değil mi bu?
Naked ama Cafe Racer falan demiş. Cafe Racer'da fardan mardan eklemişlerdir onun model ismine. Ee, yani değişik bir tarzı var ama küçük gözüküyor tabii biraz. Ee, bilmiyorum. Dışarıdan pek ilgi çekiyor mu çekmiyor mu? Benim çok umurumda da değil o zaten de. İşte C L X iki yüz elli vardı mesela C F motor. O da çok hoş motor. Ee, sonra N S iki yüzler var. Onun sadece tipini sevmiyorum. Dominar dört yüzü aşırı beğeniyorum. Zaten herkes onları öneriyor. Bir kez kuryeler falan da aşırı kullanıyor. İnsanlar da memnun. Ee, onlardan bir şikayetleri olduğunu duymadım. Hani genel bakarken, motor bakarken nelerle karşılaşılacak derseniz. E bunlar işte buna bakıyorsun. Parçası ucuz, servisi yaygın. İşte mesela Dominar'a bakıyorsun, o da aynen piyasası var.
Piyasası da var.
Dominar'a bakıyorsun, piyasası var, kullanıcıları mutlu. İşte C F Moto'ya bakıyorsun, modelleri güzel, kaliteli. İşte arada şey millet diyor parça eksik, bilmiyorum, kullanıcıların onu söylemesi lazım. Şimdi ben de derim parça eksik. Bak benim C F Moto'm var mı? Yok. Nerede? Sosyal medyada gördüm, anladın mı? Hani böyle bir kanı oluşmuş gibi. Ee, öyle. İşte R yirmi beş falan filan, M T yirmi beş onlardan bahsetmiyorum. Fiyat skalası çok yüksek diye. E bir de bana öyle performans bir şey lazım değil yani. Ön kaldırmayacağım, bir şey yapmayacağım, bilmiyorum. Onların karakteristiği biraz şey ya, agresif ya, o yüzden. Bu gayet yeterli.
Bu motor
Şehir dışı yol yapılmaz <laughs>
yapılıyor. Niyazi'ninki daha rahatsız ediyor. Her neyse.
Niye? Evet.
Trafikte sürüşü nasıl? Manevrası?
O mis gibi manevrası var zaten. Şimdi benim dört beş tane motor deneme şeyim oldu. En rahat bunda yani bisiklet gibi rahat ettim. E, direksiyon durduğun yerde bile daha rahat ediyor. Mesela bir tane şurada var. Uzun maşalı, şimdi kameranın üstünde olduğu Hero markasının. Uzun bir Küba.
Aa, süper.
Kendisine Küba Super Light'ı vardı. Sattı hemen, sonra pişman oldu ama yerine yedi yüz yok sekiz yüz cc'lik Suzuki alınca <laughs> rahat etti. Ama şehir içi kullanımda motoru kalmadı şimdi. Olsun, bakacağız. İşte abi markalar öyle. Şimdi dediklerimizi takmayın. Yok güvenliymiş manevra. Bilmiyoruz amına koyayım.
En iyi motor
Sallıyoruz. Al.
Ver bir gaz, gaz biraz. Bekle.
Rölantisi böyle işte. Evet. Abi hadi motoru aldık.
Şu önde çekelim, daha yakın gözüksün.
Ha, tamam bak motoru aldık bir şekil, tamam mı? Kredi, borç harcı en ya işte Kanuni C G aldın. Hiç önemli değil. İstediğin motor. Scooter da olsa işte ekipman önemli diyorlar ya. Çünkü yanlış bilmiyorsam işte bisikletle bile yirmi kilometre hızla gitsen kafayı vursan gidiyorsun ya, beyin kanaması falan. O yüzden önemli işte. Biz ne yaptık abi şimdi bütçe şeyi de ben bil-, bildiğin Excel'de tuttum ya, böyle hesapladım aylık taksit falan ne kadar gelecek. Önemli, ben öyle şeyleri seviyorum. Ha mesela Scorpion işte bin dört yüz, e, Exo Air diye bir model. İşte vizörü var, şey güneş vizörü var içinde kendiliğinden. Mesela A G B'nin bir modelini bir çok beğenmiştim. İçinde yoktu vizörü. Bunun var. Mesela havalandırması var. Bir de Champion Helmets diye herkes der ya bir kanal. Orada işte en iyi kask mesela şu G T Air iki diye bir kask. on beş bin lira, on sekiz bin lira falan. Bu da üçüncü, dördüncü sıralara oturuyor bazen. Biraz ağır sadece. bin altı yüz elli gram böyle bir, böyle yarım saat sonra falan böyle boynunda çok milimlik bir ağrı hissediyorsun. Yani ağır olduğunu hissediyorsun.
Bu kasta şey de var galiba, değil mi? Şişirme.
Ha, şişiriyor mesela.
Eğer kafana küçük gelirse.
Pıs. Aynen. Benim şimdi kafam altmış iki santim.
Heh.
Koca kafalıyım yani. X large bu. X large yani. Zaten hani bedenim küçük ama kafam çok büyük. Böyle arkası Şey Afrikalılar gibi, Barack Obama gibi kafam var anasını satayım. O yüzden biraz şey işte X large beden <laughs> aldım mecburen. Bir de arkasına da böyle uzun olduğu için büyük duruyor ama güzel yani, beğendim. Bir de o yabancı videolardan da izleyince işte ses izolasyonu, konfor falan filan bir sürü özellik açısından iyi bir listeye gelince içim rahat etti yani en azından o listelerde görünce. Mesela bunu aldık, işte fiyatına bakın abi, bir sürü sitede var, kimisi daha ucuz. altı bin lira civarı bulunur mesela. Ee, başka diğer markaları da bilmiyorum yani, uygun fiyat performans onun illa vardır.
L S iki
Hani güzel olsun da bak güvenliğine bakın.
pahalıydı.
Mesela ben aha herkesin renk menk model de arar da ben ha, renk model falan pek sevmiyorum. Mat modelini aldım. Yine şansıma düz modeller daha ucuzmuş fiyat. Bilmiyorum. Bir üstleri beş yüz lira mı oynuyor? bin lira mı oynuyor?
bin lira oynuyor.
bin lira oynuyor. Hani bütçe açısından da önemli. Belki bu hani bütçeye göre pahalı da gelebilir. İşte herhalde üç bin lira falan da yine kafayı koruyan güzel kasklardan vardır eminim. Ama kaska önem verin yani. Hani önce ekipman al sonra motor al diyorlar. Ben de harbiden öyle oldu. Biz gittik kask falan mont aldık. Ee, sonra motoru aldık. Yani iki hafta sonrası falan yaklaşık motoru aldık. Neyse kaskı böyle hallettik işte. Bir tane buldunuz. Vizörü var, mizörü kafanızı koruyor. Ee, işte internetten almayın tabii. Bedenini öğrenmeden o modelini almayın. Bir yerde deneyin abi. Ee, gerekirse aynı modeli dene, git bunu. Bunu almak istiyorsun ya, dene. Fiyatını başka bir yerden bak. Ya bu normal alışveriş kuralı zaten de. İstediğin yerden al. Güvenilir. Bazı pahalı markanın galiba çakmaları da oluyormuş.
Evet.
Bilmiyorum ha. Shoei işte Arai galiba onlar yani ünlü markalar çakmaları oluyormuş. Hani bunun çak, bu modelin çakmasını yaparlar mı bilmiyorum. O yüzden hani güven e, şey iç rahatlığıyla ben aldım yani hiç düşünmeden. Zaten güvenilir bir yerden almıştık Kadıköy'den. Mesela eldiven de Motomax'ten aldık.
Kadıköy neydi aldığımız yerin ismi?
Zaten herhalde en büyük e, motor alışveriş dükkanı orası herhalde motor ekipmanları için.
En büyüklerinden biri.
Ha, mesela oraya gittik. Ben dandik bir eldiven alacaktım yemin ediyorum. dört yüz lira falan da marka söylemeyeyim. Yani dandik olduğunu oraya girince anladım. Sonra gittik, oradaki satış temsilcisi arkadaş da yardımcı oldu. Hem ben de hani bakınca şey yapamadım. Çok içime sinmedi oradaki eldivenler. İşte Shima marka bir tane böyle eldiven almıştım. Güven veriyor yani. Hani üç üstte korumaları var. İşte eldiven içlerinde var.
Eklemlerin olduğu yerde de var sanırım.
Yani eklemlerinde de var. Bir de hava alıyor. Mesela geçen hafta hava biraz soğuktu, üşüttü. Şimdi bu havada iyi. Yazın belki yine biraz sıcaklatır ama hava alması açısından iyi. Hem de elleri koruyor. Yani eldiven de önemli. Küçük bir kaza geçirsem elimi direkt yere sürteceğim. Elim gidecek. Benim ellerimde falan yani bu zamana kadar hiçbir yara olmadı. Çok şükür bir sürü tehlike, bisiklet falan sürdük. Bir iki kez kaza geçirdik ufak ama hani bu yaşa kadar <laughs> gelmişiz, bu yaştan sonra hasarsız gidelim diye bunları aldık. Fiyatı işte bin lira civarı falan. Belki biraz pahalıdır da bilmiyorum yani. Ee, daha pahalılar da var.
Daha pahalı da var ama.
üç bin liraya da var. Burasına basıyorsun böyle püs yapıyor falan. Değişik bir kilit mekanizması var. Her bütçe var ama yani Ekipmanda işte varsa zaten taksitle alınabiliyor ya. O yüzden abi git Motomax'in bilmem başka sitenin Motospartan var. Şimdi bak inanın bilmiyorum, hani o da rakibidir belki, hak yemeyelim. Motomax, Motospartan, başka bildiğim marka olsa söyleyeceğim. İşte motosiklet online var Avcılar'da, onu <laughs> biliyorum, çok gittim onlara. Git dokuz taksit on iki taksit olabiliyor diye yani oradan alabilirsiniz. İyi bir şey alın yani. Bizim önerimiz zaten değil. Biz ne biliyoruz abi. Ama mont, mont çok sevdim. Çünkü montlara baktım abi.
Ceket.
Ceket, mont. Bu dört mevsim ama yazın giyilmez yani. Bu e, şu an bir bu havada bile bir hafif sıcaklattı.
Hava şu an on sekiz derece.
E, on sekiz derece yani hani sıcaklatmadı diyeyim. İyi de dün mesela aşırı sıcaklattı falan. Yazın giyilmez, onu söyleyeyim. Abi yerli üretilmiş bu, Artvin'de veya Giresun'da üretiliyormuş. E, gittim dükkanlarına bak. O gün aldık ya ekipmanları. İçinde sırt koruması dahil geliyor. Kol koruması var, omuz koruması var. İşte C E sertifikalı falan. Sürtünmesi de aynı şekilde. Dış, dış yapısı da öyle. Hatta su geçirmez zaten. Şurada H iki O proof yazıyor ama zaten harbiden şey veriyor yani, güven veriyor. Modeli de bunun bak War modeli, X-Speed War modeli. Şimdi bir Instagram'ları galiba daha çok böyle şey ürünleri gösteriyorlar. Instagram'larına bakın. Alta da koyarız. Onlarla bir iş anlaşması falan yok. Ürünü çok beğendiğim için yani aldım, bir daha mont almama ihtiyacım yok. Ee, uzun bir süre. O açıdan iyi, yerli üretim bir şey. Yani hani başka bir ürün yerleştirmedir falan ikisini değildir tabii ya.
Bu bir ürün yerleştirme değildir.
Neyini ürün yerleştirme abi? E çünkü bir de işte fiyat performans, onu da çok düşündüm ya. Ee, işte en ucuz mont hani bunun gibi üç bin dört bin lira marka, hani Revitler Mevitler var herhalde, onlar daha pahalıdır. Deri bir mont değil zaten bu şey yani normal işte kaydığımda yere düştüğümde yırtılmayacak kumaştan yapılmış bir şey. E bir de mesela şey, e, içi de var böyle. İçi de var. İçini çıkartabiliyorum. Bugün giydim serin diye.
Astarı.
Astarı var yani. İşte iç cebi var. Şuralarda rüzgar delikleri var falan. E, rüzgar delikleri var. Arkada da var. İdare ediyor yani. Tipi de güzel. Öyle idare eder değil. Güzel bir mont yani. İleride mesela deri montlara belki ihtiyacım olur. Onu buluruz. Ee, işte hava delikleri var ama fiyatı bin yedi yüz küsür lira falan bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Montu öyle halledebilirsiniz yani. Kaliteli de yani aynı zamanda fermuarları falan da böyle kaliteli, takılma yapmıyor, bir şey yapmıyor, cırt cırtları var. Tamam, ekipmanı böyle hallettik abi. Bak ekipmanı on bin liraya harbiden güzel şeyler alabiliyorsun kaliteli. Bak kaskı altı yedi bin, on bin lira da fazla bile oluyor. Yine bin iki bin lira. Bak kilidi unuttuk. Kilidi hiçbir şey demeyeceğim. O ekipman değil yani. on bin liraya kask aldın, eldiven aldın ve güzellerinden mont aldın. Bilmiyorum şimdi çok marka tecrübesi olan belki diyecek ki oğlum bu Bir işe yaramaz. Daha iyi marka var. İnan bilmiyorum. Ben kendim aldım. Şu an memnunum. İyi bir bütçeye hallettim diye de memnunum. Ee, daha uyguna getirilirse yazın altı abi şu mont var yerli üretim o daha iyi falan. E bakarız biz de alırız belki. Öyle hallettik. Motoru da işte Honda C B iki yüz elli R hallettik. Kazası beyaz kullanacağız inşallah.
İnşallah.
Ee, bir sonraki videoda İsa'nın e, tamirden çıkmış motorunu göreceğiz ağır bakımdan.
Çıkabilirse.
Çıkar abi, bayramdan önce çıkarsa. O da çok hoş bir motor. Sesi falan efsane. Ee, ağır, bana ağır geldi sadece. Şehir içinden zor ama sesi falan çok iyi. Bir şey de demiyorum, bu kadar. Balıkçılar geliyor bak iki tane.